Şimdi Volkan Demir bizden sonra son sayfada
Evet.
Barbar Konan muhabbeti yaptık onunla. Çizgi romandan gittik. Filmini seyretmiş tabii, yaşı tutmuyor onun okumaya. Televizyon çocuğu. Şimdi Konan'la ilgili kulübünden açıklama var. Zaten kulübüyle Fenerbahçe arasında anlaşma olduğunu söylemiştik. Tabii Konan'la anlaşma var da Fenerbahçe'nin yabancı kontenjanı dolu.
Bunu da başkan açıklıyor.
Şimdi kulübüyle anlaşıyorsunuz, oyuncuyla görüşüyorsunuz.
Konan'ın başkanı açıklanıyor.
Evet.
Oyuncuyla görüşmeler de olumlu gidiyor. Fenerbahçe'nin bu mevki için düşündüğü yabancının dışında bir de yerli oyuncular var. Sol bek için yerli. Yani Konan'ın dışında, Konan olsa bile bir de yerli takviyesi olabilir. Bununla ilgili de Uğur ve Kasımpaşa'dan Eren iki oyuncuyla, bu arada Uğur daha yakın görünüyor.
Uğur Çiftçi mi? Evet.
Maliyet hesabı da yapılıyor. Şimdi kim gidecek asıl Fenerbahçe'den? Çünkü bir sol bek takviyesi planlanıyor, bir de golcü. Özellikle golcü diyoruz. Forvet değil, golcü. Golcü konusunda da hep yabancı isimler gündemde. Zaten yerli golcü de yok herhalde ortalıkta. Bu Meyer kadroda düşünmeyen bir oyuncu. O Meyer'in de bir yere gitmeye niyeti yok. Yine Tisserand, Sosa, Gustavo, Rossi bu oyuncular da hani bir şekilde elden çıkartılabilir mi? Hatta Pelkas da bu denklemde satışı gündemde olan oyunculardan. Fenerbahçe işte bu süreci bir an önce çözmek zorunda. Neden? Çünkü Şubat ayının başında UEFA listeleri verilecek. Sizin 2 Şubat'a kadar hem transferleri yapmanız hem listeyi yenilemeniz gerekiyor. Mesela Serdar Dursun'la Crespo'nun daha önce Avrupa listesinde olmayan bu iki oyuncunun Avrupa listesine yazılmasını bekliyoruz. Özellikle Crespo burada son derece önemli performansıyla. Konan'ı beklerken kimin gideceği? Yani Fenerbahçe'de şöyle bir sıkıntı olabilir. Oyuncu gönderememek. Ha, orada da ne olur? Sözleşmesini işte bir şekilde askıya alırsınız. Ancak o şekilde.
Evet.
Tabii bu sizin mali açıdan zorlayacaktır. O parayı ödemek durumundasınız. Ama Fenerbahçe'nin tabii sezon başında planlaması ne kadar doğruydu diye dönebiliriz. Bu arada sürekli biz sol bek konuşuyoruz ama Fenerbahçe'nin an itibariyle olmasa da sezon sonunda bir de sağ bek takviyesi yapacağını da biliyoruz. Onunla da ilgili özellikle ön plana çıkan isim Bünyamin.
Bu arada sezon başında da bu arada gündemdeydi.
Antalya Sporlu oyuncu.
Bünyamin değil, sadece Gökdeniz'de. İkisi birden gündemdeydi.
Sence acil ihtiyaç ne? Bana görsen acil ihtiyacı yine 2 senede olduğu gibi golcü.
Yıllardır golcü ama bak
Golcü. 2 senedir bariz var be. Muhteşem bir takım yapan.
Ama şöyle düşün. Golcün yani santrforun var elinde en azından.
şöyle söylüyorum ben.
Bekin yok.
Bak şöyle söyleyeyim. Şuradan kontrol ederek gidelim.
Atmadıktan sonra <laughs> yemezsin yani.
Ama yok yani.
Bak şimdi Novak sakatlandı.
Bak mesela orada da sıkıntı var. Berke'de sıkıntı yani.
Bir ay yok. Ha bu arada Berke konusuna değineceğiz. Bir de Fenerbahçe'nin yerli bir kaleci. Bu arada Sinan'ın ismi geçiyor. Sinan'ın ismi Galatasaray'da da geçmişti.
Hangi Sinan?
Bolat. Sinan Bolat'ın ismi Fenerbahçe için konuşuluyor.
Evet.
Galatasaray bekletiyor Sinan'ı şu an.
Şunu söyleyeceğim. Valencia. Bak. Valencia sezona iyi başladı. Sezona iyi başladı ama sonrasında bir türlü toparlayamadı. O sakatlık vesaire oyuncuyu çok geriye attı. Mutlaka ki bir golcü ihtiyacı var. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum ki Kerem'le o konuda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Sağlıklı bir Valencian varsa golcü önceliğin değil. Ama sol taraf, şu an biz Novak'ın sakatlığı üzerinden sol bek konuşuyoruz ama Novak sağlıklıyken de orada doğru performansı vermedi sana. Orada birçok oyuncu denemek zorunda kaldı. Bu tamamen
Bence 2 seneden beri Valencia'ya verilen şans X bin insana verir, X bin futbolcuya verilseydi daha farklı olurdu.
Valencia, bak Valencia Emre Belözoğlu göreve geldikten sonra o 10 haftalık periyotta en uca itildi.
Tamam, okey. Tamam, tamam.
Orada
Erol'la istediğini bulamayan bir Valencia, Emre Belözoğlu'la istediğini bulan Valencia ama bence yine de Fenerbahçe'nin golcüsü olduğunu düşünmüyorum ben.
bak şunu anlatacağım bak. Bak bir saniye bak. O zaman ben sana rakamlarla orayı anlatayım. Valencia o Emre Belözoğlu ile olan periyotta, son 10 maçlık periyotta 2, 4, 5, 6, 7 gol 3 asist oynadı.
Yeterli mi Fenerbahçe için?
10 maçta 7 gol 3 asist. 10 maç 7 gol 3 asist.
Genele bakacaksın. O maçı niye bakıyorsun ki?
Allah Allah, şunu anlatıyorum.
Ben 2 seneden beri bir...
Bak şunu anlatıyorum. Kanatta oynattığın adamı en uca çektiğinde, yani oynaması gereken mevkiye çektiğinde orada oynadığında 10 maçta 7 gol 3 asist diyorum. Genelden bahsetmiyorum. Kanatta oynattığından bahsetmiyorum. O zaman şöyle örnekleyelim. Bugün en golcü isimlerden bir tanesi Kerem değil mi? Kerem'i sağ beke çekelim. Bakalım performansı. Galatasaray'daki Kerem'den bahsediyorum.
Ya nasıl onu onunla kıyaslıyorsun ki? <laughs> Tamam.
Bak başka bir şey anlatıyorum ben sana. Kıyas yapmıyorum. Oyuncu oynaması gereken mevkiye geldikten sonra doğru performansı sergiledi diyorum.
Ya bir hoca o oyuncuyu orada oynatıyorsa demek ki golcü olarak yeterli görmüyor ki o mevki oynatıyor.
En uca
O şekilde göreceksin bunu ya.
Valencia'dan doğru performans almak istiyorsan orada oynatmak zorundasın diyorum ya.
Nerede anlaşamıyoruz ki? Valencia kanattayken doğru performansı sergileyemiyordu.
Ne güzel anlaşıyorduk program başlarken.
Hayır abi bak takıldın.
<laughs> Şimdi.
Sen diyorsun ki 2 senedir veremiyor ya. 2 senedir adamın başka başka yerler. Sağda oynatıyorsun, solda oynatıyorsun, forvet arkası. Hayır, oynaması gereken nokta en uç. En uçta oynadığı maçlarda da bu sakatlarına kadar, hatta şöyle arttırayım. O 10 maçta 7 gol 3 asistlik performans sakatlanana kadar bölümdeki maçları da alsan orada yanılmıyorsam 6 maç olması lazım. 16 maçlık süreçte aynı takvimde oynayan Süper Lig'deki bütün oyunculardan daha yüksek skor katkısı sağladı. Süper Lig'de oynayan bütün oyunculardan daha yüksek skor katkısı sağladı. Doğru mevki orası. Ha, şunu tartışabiliriz. Valencia ne zaman bu performansı yakalar? Sakatlık sonrası tam olarak adapte olamadı. Ve ne kadar süre sağlıklı olarak devam edebilir? Bunun çünkü sakatlığı var, cezası var vesaire. Onu bilemiyorum. Sağlıklı bir Valencia varsa Fenerbahçe'nin golcü ihtiyacı yok diyorum. Ama öte yandan sol bek için aynı cümleleri kuramıyorum. Çünkü Novak geldiği günden beri sakatlandı, hasta oldu, formsuz oldu, o oldu, bu oldu, şu oldu. Orada sürekli bir eksiklik var.
Verimli değil.
Ha, Fenerbahçe 3'te oynarken kimse Novak'ı aramıyordu ama Fenerbahçe 3'te oynamayacak. Fenerbahçe'nin bir sol beke ihtiyacı var ve Fenerbahçe'de biz Ferdi'yi alkışlıyoruz, Osayi'yi alkışlıyoruz. Ama sen bu çocukları tamamen mevkilerin dışında kullanırken olması gereken yerlerdeki adamlar da doğru performans sergilemiyor. Yani bırak Ferdi ile Osayi kendi yerinde oynasın. Onu oraya çektim, bunu buraya çektim. Fenerbahçe sahaya bir kadroyla çıkıyor. Neredeyse kaleci ve stoperler hariç hiç kimse doğru mevkinde oynamıyor.
Ne zamandan bu yana?
Özellikle bu sezon. Yani şöyle düşün. Mesut'u da oynatacağım, Pelkas'ı da oynatacağım, İrfan Can'ı da oynatacağım. 3-10 numara aynı anda sahada olacak. Kanat oyuncularım da beke geçecek. Böyle bir şey olabilir mi ya?
O zaman şuna geliyoruz. O zaman 3 tane teknik adam değil. 3 tane teknik adam bir tane takım planlaması yapamadıya geliyor o zaman.
Hayır, 3 teknik adam yapmaz ki takım planlamasını.
Hiç teknik adam yapmıyor zaten ya.
Takım planlamasını yönetim yapar ya da bir sportif direktör varsa, sorumlu olan bir kişi varsa o yapar.
Ama saha içindeki takım planlamasından bahsediyorum yani.
Geniş kadroyla alakalı planlamada problem var zaten.
Şu anda İsmail Hoca şu anda elindeki imkanlar doğrultusunda en doğrusunu yapmaya çalışıyor. Ha şöyle de bir sıkıntısı var. 11, 12, 13 tane futbolcusundan mahrum çalışıyor Antalya'da Fenerbahçe. Ve neredeyse ilk 11'i oluşturan oyunculardan bahsediyorum. Kalecisiydi, efendim golcüsüydü, forvetiydi, stoperiydi, bilmem nesi.
Allah'tan maç trafiği yok. Yani en azından kamp trafiği olabilir de.
Hayır, iyi de yani şu en önemli fırsatın senin, özellikle İsmail Hoca için. Yani takıma yeni gelmişsin, toparlanman gerekiyor. Doğru bir çalışma takvimi gelmiş önüne ve çok zorlu bir maç fikstürü bekliyor. Yoğun ve zor. 7 maçlık periyot var. İlk yarıda o 7 maçtan Fenerbahçe 4 mağlubiyetle çıktı.
Bu arada galibiyetlerin de 3 galibiyeti var orada. 2-1, 2-1, 2-1. Giresun, Hatay, Kasımpaşa.
Evet.
Giresun penaltı kaçırdı Kadıköy'de 2-1 kazanırken Fenerbahçe.
Giresun bayağı iyi oynamıştı.
Hatay'da 2-1 kazanırken Hatay'ın penaltısı verilmedi. Yani gümbür gümbür kazandığım maçlarda değildi. Ondan sonra da 3 maçlık mağlubiyet geldi. Başakşehir bu sezon ilk galibiyetini Fenerbahçe'den aldı. Giresun ilk golünü Fenerbahçe'ye attı. Zor bir takvim bekliyor Fenerbahçe. Kolay olmayacak. Ha burada ne yaptı hoca? İrfan'ı gerçek mevkine çekti. Mesut'u kenarda bıraktı. İrfan'ı gerçek mevkine çekti. Ve şunu biliyoruz biz Fenerbahçe'de bu sezon bundan sonra İsmail Hoca ile çalışan Fenerbahçe'de oynayan oyuncular fiziksel ve zihinsel olarak hak ettikleri için sahada olacaklar. Birisi istedi, birisi istemedi, biri onu dedi, biri tamamen İsmail Hoca'nın her türlü yetkisiyle 11'ler belirlenecek. Sezon başında Pereira döneminde olan o soru işaretleri barındıran süreçten sıyrıldı Fenerbahçe. Ama zor.
İsmail Hoca'nın şu ana kadar yapmış olduğu başlangıcı nasıl değerlendiriyorsun?
Bence mantıklı başlangıç yaptı. Bir de sağlıklı başlangıç yaptı. Ya bir de İsmail Hoca Fenerbahçe'nin neye ihtiyacı olduğunu biliyor. Çünkü dinamiklerini biliyor. İsmail Hoca Fenerbahçe'nin hafızası var çünkü. Ve mesela hani İsmail Hoca'ya sağlanan özgürlük ya da sağlanan bir özgüven Fenerbahçe camiasından geliyor bu. Yani bence İsmail Hoca'nın yapmış olduğu değişiklikler, oyuncu seçimleri, kadrolaşmalar bence iyi sinyaller verdiğini düşünüyorum. Evet, tabii ki Mehmet Emin Uluç'a o konuda katılıyorum. Tamam, bir takım oluşturmaya çalışıyor. Kamp dönemi de tabii ki çok önemli. Bir milli takım arası çok önemli. Ama ilerleyen zamanlarda bu maçlara bak. 3 maç kaybediyorsun. En büyük İsmail Hoca. 3 maç kaybediyorsun. İsmail Hoca niye geldi?